Merhaba örgü dostlarım, Lilyumla Öğreniyorum YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle şöyle klasikleşmiş bir model paylaşacağım arkadaşlar. Modelimizin ismi Zeytin Dalı. Ee, buradaki büyük peteğimiz arkadaşlar e, ara modeli ama bu iki model arasında sanki çok güzel bir, bir bağ oluşmuş gibi. Ve ben bu şekilde e, size büyük petek, e, büyük petek modeliyle ara modelini yerleştirdim. Gördüğünüz gibi biye olarak da ön lastik olarak da kullanabilirsiniz. Modelimiz çok şık bir model arkadaşlar. Klasikleşmiş modellerimizden. E, modelimizin kat sayısı on altı ilmek. E, peteğimiz altışar ilmek arkadaşlar. E, ben şimdi altı petek, e, on altı model, altı e, ikinci peteğim ikişer de kenar ilmeği olmak üzere şöyle iki şiş üzerine başladım modelimi. Gördüğünüz gibi lastik istemeyen bir model. Lastik istemeyen modellerimizi böyle iki şiş üzerine başlarsak altlarda kasma sıkma olmayacaktır arkadaşlar. Şimdi ben bir model için ilmeklerimi attım. Bu ipim Angora Simli Gold arkadaşlar. üç numara ve normal bebe yünü ipim ve üç buçuk numara şişim. Şimdi iki şişe attım ve bütün ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Ön yüzde alt tarafında bir haraşa görünüm oluşturacağız arkadaşlar. Bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Ön yüzde model için buluşuyoruz. Evet, ilmeklerimi ördüm. Şimdi hemen modelime başlıyorum arkadaşlar. Bu model için de arkadaşlar daha önce çift başlama tekniği diye bir teknik başladım. O teknikle de başlayarak modelinizin alt kısmını daha şık gösterebilirsiniz. Şimdi ikişer tane kenar ilmeğim var yanlarda arkadaşlar, modelimin düzgün durması için. Birini örmeden aldım, birini ters olarak ördüm. Şimdi büyük peteğimi yapacağım. Daha önce küçük petekler yapmıştık. bir, ikiye atlıyorum. Üçüncü ilmeğimi diğer iki ilmekle yer değiştiriyorum. Üçüncü ilmeğimi önden alıyorum arkadaşlar ve ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Küçük petekte dört ilmek üzerinden işlem yapıyorduk. Şimdi burada altı ilmek üzerinden işlem yapacağım. üç ve dördüncü ilmeklerle yapacağım işlemi. Şimdi ilk ilmeğimi atlıyorum. Arkasındaki üçüncü ve dördüncü ilmeğimi şu şekilde. Bu ilmeklerimi önden geçiriyorum arkadaşlar. Yanlara açtım ilmeklerimi.
Ve ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Petek ilmek, petek modelimin yanlara açtım. Şimdi ara modelimi yaptım. Gerçekten bu modele çok yakışan bir ara model arkadaşlar. Modelle özdeşleşmiş gibi. Şimdi ana modelime başlıyorum. Hemen bir tane doladım. Bir tane sola kesim yaptım. Bir, iki, üç tane düz. iki tane ters. iki tane düz. iki tane ters. üç tane düz. Şimdi burada bir sağ kesim yapacağım arkadaşlar. İlmeklerinizin yönüne göre değişiklik gösterecektir. Şu şekilde sağ kesimi yaptım. Hemen arkasından doladım. Doladım. Bunun arkasından hemen peteğimi yapacağım arkadaşlar. Bir, ikinci ilmeğimi atlıyorum. Üçüncü ilmeğime girdim. Üçüncü ilmeğimi önden alıyorum. Diğer iki ilmeğimi arkadan alarak peteğimi yanlara doğru açıyorum. Üç ilmeğimi düz olarak ördüm. Şimdi bu ilk ilmeğimi ikinci ve üçüncü ilmeği arkadan, birinci ilmeğimi önden alıyorum şu şekilde ve ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Bir ters ve kenar ilmeğimle bir modelimi tamamlıyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir e, ayrıntı var arkadaşlar. Burada artırdığım ilmeği iki tane ters olana kadar şöyle göstereyim. Şu iki tersimizi yapana kadar burada ilmeklerimizi ters öreceğiz. Daha sonra şöyle düze çevirerek işlemimize devam edeceğiz. Şimdi ben bunları size ayrıntılı olarak göstereceğim. Düzlerimi düz, terslerimi ters olarak öreceğim. Şöyle altı tane ters. altı tersimi ördüm. Şimdi arttırdığım ilmeğe geldim arkadaşlar. İlk tersimi burada düz olarak örüyorum. Burada bir tane tersimi oluşturdum. Burada iki tane tersimizi oluşturana kadar bu işlemi yapacağız. Şimdi düzlerimizi düz, terslerimizi ters olarak öreceğiz. dört tane ters, iki tane düz, iki tane ters, iki tane düz, dört tane ters. Bakın gene arttırdığımız yere geldik. Bunu düz olarak ördüm. İlk düzümü yaptım ve diğer ilmeklerimi de şu şekilde ters olarak örüyorum. Ve bu şekilde sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Kenar ilmeklerimi de düz olarak ördüm. Şimdi tekrar ön yüzdeyim. Modelime devam ediyorum. Petek örgümü ilk sırada açtım. Şimdi bu sırada düz olarak öreceğim. Büyük petek olduğu için arkadaşlar altı tane düz.
Şu şekilde altı tane düzümü ördüm. Hemen peteğimin arkasından bir doladım. Bakın burada bir tane tersim var. Hemen tersimi ördüm. Şimdi burada bir sola kesim yapıyorum. Bir, iki tane düz, iki tane ters, iki düz, iki ters. Modelin e, mantığını kavrayınca oldukça eğlenceli bir model arkadaşlar. İki tane düz ördüm. Şimdi burada bir sağ kesim yapıyorum. Burada bakın bir tane ters. Tersimi ördüm. Burada iki tane ters oluşturacağız. Hemen doladım. Doladığımız ilmek de arka yüzünde e, düz olarak öreceğiz. Ön yüzümüze ters olarak düşecek arkadaşlar. Bu iki sırada böyle yapacağız. Diğer sıralarda e, ilmeğimizin yönünü değiştireceğiz. Şimdi arka sırada e, bir önceki sırada yaptığımız gibi arkadaşlar yapıyoruz. Şöyle bu şeyi de bir daha göstereyim. Petek örgüden sonra altı tane ters. Petek örgüden sonra arttırdığımız ilmeğin burada bakın iki tane oldu. Bir, iki tane düz örüyorum. Ve bu şekilde sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Artık bir sonraki sırada bu arttırdığımız ilmeklerin e, yönleri değişecek. Şimdi iki tane ters ilmeğimi yaptım. Bir sonraki sırada ilmeklerim düz olarak dönecek. Tekrar geldim. Bir düz, iki düz. Ve petek ilmeklerimle bu şekilde sıramı da tamamlamış oluyorum. Evet arkadaşlar, modelimin ön yüzden üçüncü sırasındayız. Şimdi bakın peteğimizi artık kapatacağız. Kenar ilmeğimi aldım, bir tane ters. Bu ikisi kenar ilmeklerim arkadaşlar. Şimdi kapatma işlemimizi ters olarak yapacağız. Baştaki ilmeğimi atlıyorum. İkinci ve üçüncü ilmeğe arkadan giriyorum. Birinci ilmeğimi içeri doğru alıyorum. Ve bunları düz olarak ördüm. Şimdi altıncı ilmeğimi alıyorum. Diğer iki ilmeğimi arkadan, bu tek ilmeğimi önden alıyorum ve düz olarak ördüm. Gördüğünüz gibi peteğimizi, büyük peteğimizi bu şekilde oluşturuyoruz. Peteğimizin hemen arkasından bir doladım. Burada iki tane tersimizi yaptık arkadaşlar. Şimdi bu doladığımız ilmekleri ön yüze düz olarak düşüreceğiz. Burada iki tane ters, Bir tane sola kesim, bir düz, iki ters, iki düz, iki ters, bir düz ve burada bir sağ kesim yapıyorum. İki tane ters, bir tane doladım. Şimdi tekrar peteğimi yapıyorum. İlk ilmeğimle diğer iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. İlk ilmeğimi önden alıyorum. Şu şekilde ilmeklerimi düz olarak ördüm. Diğer ilmeğimi de önden alarak peteğimi bu şekilde kapatmış oldum. Kenar ilmeklerimle sıramı tamamladım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada şu arttırdığımız ilmeği iki tane ters ördük ve bitti. Şimdi ters sıradan e, arttırdığımız ilmeği de ters öreceğiz. Ve bu şekilde e, modelimizi ilerleteceğiz arkadaşlar. Şimdi kenar ilmeklerimi ördükten sonra altı tane petek örgümü ters ördüm ve bakın bir tane arttırdığım ilmeğimi de bunu da ters olarak ördüm. Artık ilmeğimin yönünü değiştirdim. iki tane burada düz ilmeğim var. Artık bu arttırdığım ilmekleri böyle ters olarak öreceğiz arkadaşlar. Burayı, bu ayrıntıyı unutmayın. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olarak örüyoruz. Evet arkadaşlar, tekrar ön yüzdeyim. Şimdi bakın burada peteğimi kapattım. Tekrar kapatır kapatmaz peteğimizi açıyoruz. Kenar ilmeklerimi ördüm. Üçüncü ilmeğimi birinci sıraya alıyorum. Tek ilmeklerimi hep önden geçireceğim arkadaşlar. Diğer ilmekleri arkadan alacağız. Buradaki ilk ilmeğimi de şöyle önden yerlerini değiştirerek petek örgümü oluşturuyorum. Şimdi petek örgümün hemen arkasından bir tane doluyorum. Burada ilmeğim gördüğünüz gibi artık bunları düze çevirdik. Burası düz olarak ilerleyecek. Arka sırada da ters olarak öreceğiz arkadaşlar. Şöyle bir tane düz ördüm. İki tane ters. Bir sola kesim yaptım. Bakın buradaki düzlerimizi bitirdik artık. İki tane ters. İki tane düz. İki ters ve bir sağ kesim yapacağız.
Hemen burada iki tane ters, bir düz, arka sırada düze çevirdik. Hemen bir tane doladım. Burada peteğimizi tekrar yanlara açıyoruz. Üçüncü ilmeğimi önden alıyorum. Diğer iki ilmeğimi arkadan alıp ilmeklerimi düz olarak ördüm. Şimdi buradan ilk ilmeğimi önden, diğer iki ilmeğimi arkadan alarak petek örgümü yanlara açmış oluyorum arkadaşlar. İlmeklerimi de düz olarak ördüm. Kenar ilmeklerimle sıramı tamamladım. Evet arkadaşlar, modelimiz oluşmaya başladı. Arka sırada düzlerimizi düz, terslerimizi ters olarak öreceğiz. Şu ajura gelen ilmeğimizi de artık ters olarak öreceğiz arkadaşlar. Ön yüzde tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, tekrar ön yüzdeyiz. Şimdi burada peteğimizde bir işlem yapmıyoruz. Düz olarak öreceğiz. Kenar ilmeklerimi aldım. altı tane düz. Bir tane doladım. Bakın buradaki ilmeklerimi artık düz yaptım. iki tane düz. iki tane ters. Hemen bir sola kesim yapıyorum. Arkadaki ters ilmekle birlikte arkadaşlar ikisini sola kesim yaptım. Bir tane ters. Bir, iki tane düz. Bir tane ters. Hemen ters ilmeğimle diğer ilmeğimi yer değiştirerek bir sağ kesim yapıyorum. İki tane ters. Bir, iki tane düz. Bir doladım. Petek ilmeğimin ilmeklerini de örüyorum. altı tane düz. Ve kenar ilmeklerimle sıramı tamamladım. Arka yüzden düzlerimizi düz, terslerimizi ters olarak örüyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz yavaş yavaş oluşmaya başladı. Bakın petek örgülerimizle birlikte çok şık duran bir model. Şimdi burada petek örgümü kapatacağım arkadaşlar. Kenar ilmeklerimi ördüm. İlk ilmeğimle şu diğer ikinci ve üçüncü ilmeğimi arkadan alıyorum. İlk ilmeğimi önden alıyorum. Bu tek ilmekler hep önden e, yer değiştireceğiz arkadaşlar. Şu şekilde ördüm. Şimdi diğer üçüncü ilmeğimi de aldım. Ve ilmeklerimi düz olarak ördüm. Peteğimi de bu şekilde tamamladım. Hemen bir tane doladım. bir, iki, üç. üç tane düzüm oluştu burada. iki tane ters. Burada hemen bir arkasındaki tersle birlikte bir sola kesim yapıyorum. bir, iki tane düz. Hemen burada bir sağ kesim yapıyorum.
iki tane ters, bir, iki, üç düz, bir doladım ve burada bir petek örgümü kapatıyoruz artık burada. Şu şekilde ilmeklerimi değiştirdim. Şimdi burada tekrar ilmek değiştiriyorum ve petek örgümü bu şekilde kapatmış oldum arkadaşlar. Ve kenar ilmeklerimle sıramı tamamladım. İki tane kenar ilmeğimizin örmemizin sebebi şu kenardaki tok duruş arkadaşlar. Şimdi modelimin görüntüsü bu şekilde. Ön yüzde tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi modelimin son sırasındayım. Kenar ilmeklerimi ördüm. Burada peteğimizi açacağız. Üçüncü ilmeğimle diğer iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Tek ilmekleri hep önden alacağız arkadaşlar. Ve ilmeklerimi düz olarak ördüm. Şimdi bu ilk ilmeğimle diğer iki ilmeğimi yer değiştireceğim. İlk ilmeğimi önden aldım. Diğer iki ilmeği arkadan alarak ilk ilmeğimi arka tarafa geçirerek peteğimi şöyle yanlara açtım. Bir doladım. bir, iki, üç, dört tane düz oluşturduk artık burada. iki tane ters, bir sola kesim, hemen arkasından bir sağ kesim. Artık kesimlerimiz yan yana geldiği zaman modelimiz tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Şu şekilde iki tane ters, bir, iki, üç, dört tane düz, bir doladım. Peteğimi yana açıyorum. Diğer ilmeğimi de açıyorum. Ve kenar ilmeklerimle sıramı tamamlamış oldum. Şu şekilde modelimi tamamladım arkadaşlar. Şimdi arka yüzde düzlerimizi düz, terslerimizi ters örüyoruz ve ikinci modelin yerleşiminde tekrar e, sizinle birlikte yapalım. Evet arkadaşlar, ilk modelimizi bu şekilde yerleştirdik. Arkadaşlar modelimiz üst üste çıktıkça daha çok güzelleşiyor. Gördüğünüz gibi burada e, ilmeklerimizi oluşturduk. Yine sil baştan modelimizi yerleştiriyoruz. İkinci modelimizi de birlikte yerleştirelim. Kenar ilmeklerimi aldım. Petek örgümde burada işlemimiz yok arkadaşlar. altı tane düz örüyoruz.
Petek örgümün hemen yanında bir doladım. Hemen buraya bir sola kesim yapıyorum. Birinci sıraya döndük arkadaşlar. bir, iki, üç tane ters. Pardon, üç tane düz, iki tane ters, iki tane düz, iki tane ters. İlk başladığımız birinci sıraya döndük. İkinci modelimizi yerleştiriyoruz. üç tane ters, düz, pardon, üç düz ördükten sonra şu ilmeklerimin ikisini yer değiştirerek bir sağ kesim yapacağız. Şu şekilde. Ve bir doladım. Ve burada petek örgümü düz olarak örüyorum arkadaşlar. Ve kenar ilmeklerimle sıramı tamamladım. Şimdi arkadaşlar bu ajurlarımda iki taneyi gördüğünüz gibi şurada iki tane ters olarak oluşturuyoruz. Tekrar başa döndük. İki ajurumu ön yüzde ters olarak yapacağım. Diğer kalanları da şöyle düz olarak örüp modelimize devam edeceğiz. Modelimizin e, görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Çoklu modelde gördüğünüz gibi daha e, güzel ayrıntılı duruyor arkadaşlar. Bu da tekli modelim. Şimdiden örecek olanlara kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Instagram, Pinterest, Facebook hesabımdan da desteklerinizi bekliyorum.